Evet, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli hoca arkadaşlarım, kıymetli kardeşlerim. Ee, bu e, kıraat üzerindeki derslerimizden e, devam ediyoruz inşallah. Şimdi e, sıfatlara geçeceğiz. Maharic hurufları, harflerin çıkış yerlerini anlatmıştık inşallah. E, şimdi tutma, tutma örnekleri var. Şimdi burada e, şekilde de görüldüğü gibi tutma örneklerinde e, altı tutma yerimiz var. <clears throat> e, en önemlileri bunlardır. Kur'an-ı Kerim okurken e, bunlara bir buçuk elif e, usulünde tutmamız lazım, ölçüsünde tutmamız lazım. Şimdi bunları izah edelim inşallah. E, birincisi şeddeli nun ve mim harfleri geldiğinde mesela İnnellezîne gibi. Mesela innellezîne olan yerlerde ne yapıyoruz? İnnellezîne şeklinde, yani innellezîne dersek olmaz. Bundan sonra amme yetesâelûn, amme yetesâelûn dersek yine eksik kalır. Tam tutmamız lazım. Anin nebe'il azim şeklinde ne yapıyoruz? Şeddeli mim nunları tutuyoruz. İkinci kısımda değerli kardeşlerim ihfadır. İhfada da burada da örnekte olduğu gibi ve in kuntum fi raybin mimma, yani ve in ve, ve kun şeklindeki e, ihfa yerleri. Şimdi ihfa nedir? İhfa e, idgam e, e, idgam ve izhar arası şeddeden uzak gunneli bir okuyuştur. Yani gunne yani genizden gelen bir sestir değerli e, kardeşlerim. E, ve in mesela bu şekilde e, çok e, kapalı ve boğuk olmamalı. Ve in kuntum fi raybin mimma şeklinde. Evet, bir diğer e, tutma yerimiz de idgam me'al gunne. İdgam me'al gunne'de e, neydi? Tenvin ve nun sakinden sonra yemnu harfleri gelirse, ihfada da e, tenvin ve nun sakinden sonra e, on beş ihfa harfi gelirse e, ihfa olur. Evet. Şimdi idgam me'al gunne'de ise e, tenvin ve nun sakinden sonra yemnu harfleri ya, mim, nun, vav. Şimdi vav ya gelirse nakıs olur. Nakıs idgam olur. Nun ve mim gelirse tam idgam. Mesela huden ve rahmeten li kavmin yu'minun.
Mesela huden ve ne olur? Nakıs olur. Liyevmin yine burada nedir? Nakıs olur. Minkum min ihfa kumme. Burada da e, mim mimeden geldiği için misleyn ma'al gunne. Men yuridu dünya ve minkum men yuridul ahireh. Evet, bunlar teker teker tecvidlerini yapalım isterseniz. Minkum. Minde e, ihfa var. Kumme misley ma'al gunne mim mime uğrarsa, mimin üç hali var. Mim mime uğrarsa misley ma'al gunne, mim baya uğrarsa ihfa şefevi, mim ba ve mimin dışındakilerine uğrarsa izhar-ı şefevi. Men yuridu zaten konumuz budur. İdgam ma'al gunne. E, Dud dünya, ed dünya, dünyada ne var? Ed dünya deyince idgam-ı şemsiye bila gunne, dünyada da e, izhar-ı kelime-i vahide dört kelimemiz vardı. E, bunlar dünyanın, bünyanun, sinvanun, kinvanun. Bunlar izhar-ı kelime-i vahide ma'al gunne yapmıyoruz. Ve minkum ihfa kumme yine misleyn ma'al gunne sakin mim mime uğruyor. İsterseniz şöyle göstereyim. Sakin mim mime uğradığı için misleyn ma'al gunne. Men tam konumuzla ilgili idgam ma'al gunne. Men yuridul ahireh. Men yuridul ahire, el ahire izhar-ı kameriye, a med tabi, ahireh. Hükmü ra kalın, e, ta'yı ha yapıyoruz malum. Evet, geldik iklaba, yine tutma yerlerimizden bir tanesi de e, mimma, e, orada mimin e, örneği var. Teşdit ma'al gunne veya misley ma'al gunne de diyebiliriz mimmaya. E, mimin örneğidir yani mimnu, şeddeli mimnunun örneğidir. Tutma yerlerinden bir tanesi de oydu bir, birinci e, şıkkımızda. Tumbitul ardu. İşte ne var orada? E, sakin nundan sonra ba harfi gelmiş. Sakin nundan sonra ba harfi gelmiş. İklab. Tumbitul ardu min baqliha. Evet, burada da iklab var. Burada da niye? Ne, ne var? Yine iklab var. Tenvin ve nun sakinden sonra ba harfi gelirse iklabın harfi neydi? İklab ba harfidir. Tamam. Bu şekilde düşünsek. فَاِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ Fusuqun bikum. Yine orada ne var? İklab var. Embiuni, embiuni. Yine burada da sakin nundan sonra ba harfi gelmiş. Aynı kelimededir. İklab. Evet, idgam-ı şemsiye ma'al gunne. Ee, burada da yine ne yapıyoruz? Ee, idga, şey, idgam-ı misleyn ma'al gunne. Burada da e, bir tutma yerlerimizden bir tanesi de bu, buydu. İdgam misleyn ma'al gunne neydi? Eğer mim mime uğrarsa, mim mime uğrarsa idgam-ı şemsiye, idgam misleyn ma'al gunne. E, idgam-ı şemsiye dilime dolanmış. Kusura bakmayın. Telaffuzda bazen insan ya, yanlış yapabiliyor.
Evet, burada da e, izah edelim. مَا لَكُمْ مِنْ مَلْجَئٍ يَوْمَئِذٍ وَمَا لَكُمْ مِنْ نَكِيرٍ. Evet, idgam misleyn ma'al gunne. Yani mim mime uğrarsa lenkum tutuyoruz değil mi? Mim melceğin idgam ma'al gunne tam idgamdır işte burada. İdgam ma'al gunne tam idgamı. Melce'in yevme izin burada da nakıs ma'al gunne, nakıs idgam. Yevme izin ve yine ma'al gunne nakıs idgam. Ve ma lekum misleyn ma'al gunne işte burası. Mim mime uğrarsa. Min nekir yine misleyn ma'al gunne. Nun nune uğrarsa değil mi? E, mim mime ve nun nune uğrarsa idgam misleyn ma'al gunne. Bir diğer tutma örneğimiz de e, neydi? E, kıymetli kardeşlerim? İhfa. Evet. İhfa da e, e, ihfa-i şefevi buradaki ihfamız. E, ihfa vardı, bir de ihfa-i şefevi vardı. İhfa-i şefevi neydi? E, sakin mimden sonra ba gelirse ihfa-i şefevi. Evet. يَكْفُرُ بَعْضُكُمْ بِبَعْضٍ وَيَلْعَنُ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Evet. Ba'dukum ba'dan. Sakin mimden sonra ba gelirse ihfa-i şefevi. Yani dudak ihfası. Ba'dukum ba'dan yine. Ve enihkum beynehum bima enzelallah. Evet. Burada da e, sakin mimden sonra yine ba gelmiş. Ne olur? İhfa-i şefevi. Bu altı tutma yerlerimiz bunlar kıymetli kardeşlerim. Bunlar çok önemlidir. Bugünkü dersimizde bunları size aktarmaya çalıştık. Bir dahaki derste görüşmek ümidiyle Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah.